Alo.
Alo Dilek. Ya benim alışverişe gitmem lazım. Gelir misin benimle?
Aa, ne alışverişi kız?
Ya akşam yemeğe gideceğim de böyle çekici, gösterişli bir şeyler almam lazım işte.
Ay Esra. Ay çok sevindim, demek Cihan'la arayı düzelttiniz.
Yani ne düzeltmesi kızım, Allah belasını versin onun. Saçma sapan konuşma.
E, o zaman gösterişli kıyafeti ne yapacaksın? Kız bana bak. Yoksa kocanı aldatacak mısın?
Dilek bak bir kere daha kocan dersen kapatıvereceğim suratına telefonu ha. Görev için alıyorum kızım elbiseyi. Allah Allah.
Tamam o zaman gelirim canım. Ne yapalım, caddeye falan mı gidelim?
Tamam olur. Bana da yakın hem. Bekletme ama beni, ağaç etme orada.
Görüşürüz.
Tarisi.
Günaydın.
Günaydın. Esra aradı. Alışverişe çıkacağız. Sen de gelsene.
Birkaç işim var, halledeyim. Gelirim belki.
Bana bak. Hadi bir şeyler ye. Seni görünce ben acıkıyorum.
Benim bir karar vermem gerekiyor Dilek. Ama şu an bu karar verecek durumda değilim. Bir bebeğim olsun çok istiyorum biliyorsun. Büyük ihtimalle bundan başka da bir şansım olmayacak. Ama Metin'in bu yaptıklarını düşününce...
Ya biliyorum haklısın. Ama bana sorarsan eğer kocandan vazgeçme derim.
İşte nasıl hala böyle bir şey diyebiliyorsun?
Ya tamam bir hata yaptı. Ama bütün geçmişi bir kalemle silip atabilecek misin? O seni seviyor. Ben buna eminim. Bak ben silebiliyor muyum geçmişimi? Hatta bugün Engin'i görmeye gideceğim.
Dilek neden yapacaksın bunu? Adam sana seni sevmiyorum dedi.
Tamam ama evlilik öyle her zaman mükemmel giden bir şey değil ki. Bazen aradaki hat kopu veriyor işte. Eğer onu bağlamaya gücü olan bağlamazsa da aradaki onca sevgi, emek yok olup gidiyor. Ama ben biliyorum. Benim buna gücüm var. Bağlayacağım ben o hattı.
Dilek o.
Ay Engin'dir bu kesin. Nasıl görünüyorum? Tamam bir şey söyleme.
Dilek. <laughs> Nasılsın?
Seray?
Aa, Mine de buradaymış. Neyse artık olsun o kadar.
Ne işin var burada?
Seni görmeye geldim. Bak içeri gireyim, her şeyi anlatacağım.
Vallahi ne anlatacağını hiç merak etmiyorum. Seni de evimde istemiyorum.
Dilek, Aa, Dilek! Dilek! Açar mısın şu kapıyı? Çok çok ayıp bu yaptığın şey. İnsanın suratına kapı kapatılır mı Dilek? Terbiyesiz.
Alo Seray.
Efruş. Ben şimdi hemen sana geliyorum. Bak bu gönül alma işi falan olmuyor söyleyeyim.
Aman sakın ha. Kimin kalbini kırdıysan seni affettim cümlesini almadan sakın ha bırakma. Yoksa kötü karma peşini bırakmaz.
Ama
Bak canım seanstayım. Öpüyorum. Ciao.